Hadi kardeşim gider ayak bari patlatalım ya.
O da. Hadi.
Biliyorsun bu hafta alanları zaten sen de vardın.
<laughs>
Bir kişi rekor yaptı değil mi?
Selam olsun ona da.
Selam söyleyelim buradan Bursa'ya.
Ah.
Ya bak şimdi ya.
Bak double'da yapsaydı bunu güzeldi.
Ama adam tüyoyu verdi.
O bu makinede mi oynuyordu? Şunda mı galiba?
Bunda.
Hepsinde oynadı.
Hayır hayır. Şunda çok oynuyordu galiba.
Otomatiği alacaksın, turboda çalışacak.
Evet.
Her yerde öyle yakalıyormuş yani. İstersen sen de bir dene bakalım Murat.
Otomatiğe mi alacaksın?
O otomatik ve turbo modunda, hızlı modda oynuyordu yani.
Bir vakit geçiriyoruz zaten. Hızlı hızlı gitmesin bari.
Yani aynen öyle.
Uçak var bir saat, yarım saat sonra.
Onlar için güzel bir hafta sonuydu ya.
Sonra geldi ama biraz dedi. Sonra dedi bir daha hiç dedi olmadı dedi.
Efendim oğlum.
Parayı biraz kaybetmiş.
Efendim anne.
E 5 kere yakaladın da millete nasip olmaz ya 5 kere ya.
Ha ben para için oynamıyorum dedi zaten.
Evet ama yani vallahi çok keyifliydi yani.
Geçmek üzere bir işim yok ama Emircan daha.
Haydi Grand.
Ay geçmek üzere yani.
Hadi.
Grand.
Kaç kaç oynuyorsun? Açtığına bak Allah kahretsin.
Bir tane 200 açtı.
Tamam Emircan 100 lirasını söyle.
Double double yapması lazım. Başka türlü kurtarmaz.
Aynen öyle. Ha bir de double'da yakaladın değil mi?
Double'da yakaladı da bırakır şimdi böyle.
Hadi ya. Çarpı 4 yapıyor muyuz?
Ya bu kadar küçük attı. Esasında en kötü bir çarpı 4 yapması lazım ama.
Hadi ya. Vallahi yapsın ya. Hadi Murat.
Yok.
Yok yapmadı. Neyse ya 5 tane de bıraksaydı.
Tabii onu da yapıyor. Onu görmedik mi?
Küçük mü hatta?
Yine iyi attı abi.
Miniler falan çok küçük bunda biliyor musun? Ben 10 lirada yonca var diye biraz onda oynadım. Normalde bu şeyde oynamıyorum Denon'da. Şimdi başka oyunlara bakalım.
Ama majör de bayağı hızlı yükseliyor ama.
Majör attı biraz önce.
Majör attı 1000 lirayı verdi.
1000 lira verdi.
Sana mı attı?
Vallahi 1000 lirayı verdi. En küçüğünü.
Kleopatra'ya da baksana ne kadar albenili yapmışlar ha. Değil mi?
Evet.
Yeni makineleri gelmiş bunların. Onlardan getirmeyecek misiniz? İçinde bir sürü oyunlar var.
Evet, 8 oyunlu.
O daha keyifli.
Bu hafta bunları işte update edeceğiz. Bunların hepsini koyacağız ha.
Bu hafta.
Onlar da geliyor yani.
Tabii tabii.
İnşallah
Zaten salonda kaç tane Clover oldu bizim?
bir daha şey salon tamamen bittiği zaman bir mesaj atarsın.
52 tane. Kesinlikle.
O halini görmek istiyorum.
Canlı gösteririm ben sana.
O halini görmek istiyorum yani.
Evet, şu an tadilattayız zaten. Duvarlar falan yenileniyor.
Burada bir hareket yok gibi. Herkes sonuna kadar kullanmış yoncalarını.
Sen ne yaptın abi? İyisin değil mi? Murat da iyi Allah'a şükür.
Yani toparladık yani.
E ya.
Biraz ama.
O neydi ama ya?
Toparladık ama
Tamam, o neydi ama yani.
makinalar aldı akşam saçma sapan.
Yo. Makineler iyi değil miydi Murat?
Yok, dün akşam 7-8 bin liramızı aldı ya.
Dün makineye verdim ama canlıdan aldım.
Hmm.
5 lirada var iki tane.
E tam 5'e devam et işte.
Hadi 5 devam edelim. Ne yapayım?
Oo, kırmızıyı da gösterdi.
Nasıl yalandan atıyor onları? Nasıl yalandan atıyor onları?
Rakamlara bak ya.
Görüyorsunuz. <laughs>
Elinde olsa 2,5 lira falan atacak.
Bir de bitirdi yani.
Parmak da işe yaramadı. O zaman sana bol şanslar kardeşim.
Teşekkür ederim.
İnşallah jackpot'u alırsın da ben de burada olurum ya.
İnşallah, inşallah.
Gerçi kaç uçağı?
Gidiyoruz, yarım saat sonra gideceğiz.
Ha, yarım saat, o yarım saat artık. Ne çıkarsa.